Hepinize selam, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlerle bugün şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar silah oyunumuzun yedinci bölümünü oynuyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Hadi o zaman seçilsin. Uuu, iyi çıktı fakat ha. Hadi bakalım arkadaşlar, yine çıksın. Hadi o zaman başlayalım. Allah ne oluyor ya? Tamamdır arkadaşlar, hadi şimdi başlıyoruz. Yok, yanlışa bastım demek ki. Savaş. Tamamdır arkadaşlar. O zaman şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Hak eden kazansın. Şöyle. Nerede lan bunlar? Neredesiniz? Çıkın ortaya. İşinizi bitireceğim. Nerede ya bunlar? Burada mısınız yoksa? Neredesiniz? Ne oluyor ya? Aa, haritadan şurada biri gözüküyordu. Aa burada. Aa vuruluyorum. Aa, vuruluyorum. Abi vuruluyordum, ne oluyor ya? <coughs> Biraz fazla canım azaldı herhalde. <coughs> Aa orada. <coughs> Al sana, al al al. Aa. Arkadaşlar öldürdü bizi ya. Neyse arkadaşlar durun, ben şimdi bitireceğim işlerini. Nerede bunlar? Buradan gitmiştik aynen. Geri gidelim. Şuradan şöyle gitmiştik herhalde. Aa orada. Ya kaçtı herif. Nereye kaçtınız? Çıkın ortaya. Aa bak orada var bir tane. Nerede bunlar? Aa burada var. Al bakayım. Güzel arkadaşlar, bunun işini bitirdik. Başka nerede var? Başka var mı? Hey! Başka var mı?
Aa, nerede vuruluyorum? Aa, oradan sıkıyorlar. Olamaz, sayıları kalabalık. Alın bakayım. Sayıları kalabalık, ne yapacağız? Destek gelmesi lazım. Aa! Ya arkadaşlar fena vurulduk ya. Dur arkadaşlar durun, ben şimdi vuracağım onları. İşte burada, al bakayım. Zaten gözünden bir tane yedi geberdi. Ha orada da var bir tane. Ee, tamamdır. Bunun da işi bitti sonunda. Alın bakayım. Burada iki kişiler. Desteğimize ihtiyacımız var. İki kişi toplanıyorlar. Abi bunların sayıları bayağı kalabalık. Aa şurada da var. Aa. Abi biraz fakat fazla vurulduk ya. Aa! Ama sen kimsin beni vuruyorsun? Abi yemin ederim çok kötü vurulduk. Öleceğiz neredeyse. Aa burada. Al sana bomba. Al bakayım, al bakayım. Kaçtı. <coughs> Alalım şu silahını. Aa! Arkadan vurdular abi bizi ya. Nerede bunlar? Nerede abi bunlar ya? İkide bir vuruluyoruz. Aa şuradan nereden gel? Aa orada. Orada öleceğim. Abi biraz fena vuruldum ya. Biraz fena vuruldum. Video çekiyorum. Şöyle video çekiyorum. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Aa! Abi nerede ya bunlar? İşte bitmek için gel. Aa orada. Al bakayım. Abi son otuz saniye. Acele etmem lazım. Hemen indireceğim şunların hepsini. Aa orada bir tane var. Aa orada. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Güzel abi, işlerini bitiriyoruz. Taramaya devam, biraz daha av yapalım. Aa! Aa fena kötü vurulduk ya. Hadi hadi biraz daha av yapacağız. Olamaz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abi kaybettik. Bu kadar mı şanssızlık olur ya? Neyse. Neyse arkadaşlar, bir sonraki silah oyunu videomuzda görüşürüz.